Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Brookhaven'ın e, bir tane gizemini araştıracağız. Bir de e, gün, yeni güncellemeye bakacağız. Evet.
Şimdi sen şeye gidiyorsun, hastaneye git.
Tamam. Bu arada yanımda kuzenimle yani her zamanki gibi kardeşim Tuna var, biliyorsunuz zaten onu.
Merhaba.
Hmm. Neyse şimdi arkadaşlar e, bir gizem varmış.
Hastaneye git.
Tamam ya, gidiyorum Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün çekeceğiz.
Evet, şey sınavlar olduğu için çekemiyorum. Bugün canlı yayın arkadaşlar.
Arka tarafından dolaş yine.
Aa, bu arada canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayına hoş geldiniz.
Ha, arka tarafından şuradan git. Ha, ha, aynen.
Oradan çıkmasın. Şimdi e, şuradaki posteri yakacağız. Evet, yaktık ve şimdi hemen kütüphaneye gitmemiz lazım.
Koş koş hemen hemen. Hızlı.
Hızlıca. O kütüphanede bir tane gizli bölme var.
Vakit kaybetmememiz gerekiyor şimdi.
O kütüphaneye gitmeliyiz. Şu anda arkadaşlar şey gör, e, ne olacağını hiç bilmiyorum ama e, şey
Niye arkadan geliyorsun ki? Ben yarım yamalak anlattım onu, şu an nasıl yapıldığını biliyor da ne olacağını bilmiyor.
neyse. Burada bir gizli bölme varmış. Evet, buradan kitabı aldık.
Sonra arkadaşlar bir tane ee,
Ödemesini yapalım. Tamam, yaptık.
Ya acele et.
Tamam, hızlıca şuradaki motelden, otelden işte bir oda kiralayacağız arkadaşlar. Ne olacak hep birlikte göreceğiz ve bu ne? Burada bir şey yapmışlar.
bu ne lan?
Şimdi Starbucks mı?
Starbucks. <laughs>
Evet, hemen buradan bir oda kiraladık. Şurayı seçek. Kiraladık ve işte. Şimdi girdik. Arkadaşlar girdiğimizde bu arada like atmayı unutmayın. Girdiğimizde ne olacak? Hep birlikte göreceğiz ve evet. Arkadaşlar.
Tuvalete gir, tuvalet de aynı şekilde.
Tuvalet. Her yer kan ve leke içinde.
Arkadaşlar neden bu kadar?
Arkadaşlar lanetlendik herhalde.
Po- posteri yaktığımız için lanetlendik.
Post, evet posteri yaktığımız için lanetlendik.
Bakın ya, düşün, bakın her yer darma duman. Sanki kıyamet günü olmuş veya evimize birisi girmiş.
Su şişeleri yerde.
Bakın ayna yamulmuş. Sanki kıyamet günü olmuş.
Tablolar düşmüş her yerde.
Sanki birisi evimize girmiş de kıyamet günü olmuş veya işte zombi istilası gibi.
Yani biz lanetlendik şu an.
Evet.
Evet. Burada uyuyormuşuz, bir gece geçiriyormuşuz, düşünsene.
Ay.
Şimdi yeni güncellemeye bak.
Evet, bir şimdi güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Şunu silek. Odamızı da silek. Güncellemeye bakacağız. Şuradan bir ev alacağım. Arkadaşlar yeni bir ev gelmiş. Şu işte. Bu evin amacını hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu ev, bu evde evin içindeki ee, şey gizemli yani işte bu evin amacını anlatacağım ve ev yok.
Gizemli.
Evet. Bu arada burası da bir şey olmuş.
Oğlum araba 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 diye bir şey var.
Aa, yeni bir yer gelmiş bu arada. Buralara da bakarız. Burası yeni bir yer mi onu bilmiyorum. Vardı herhalde. Burası vardı ya, değil mi?
Evet.
Göstermedik herhalde.
Ya uzun zamandır oynamadım. Bilmiyorum.
Ben de uzun zaman. Ben bırakıyorum. Burası böyle restoran olmuş.
Yan, aa, burası şeydi arkadaşlar. Ee, bak, çocuk bakım eviydi burası. Değil mi?
Aa, evet.
Burayı şimdi e, işte müze gibi şeyler yapmışlar. Burayı rastgele.
Niye ya? Eskisi daha iyiydi bence.
Bence eskisi daha kötüydü.
Hayır, eskisi daha, daha bence bence eskisi daha kötüydü, çok saçmaydı.
Bence çok iyi yapmışlar. Bakın e, resim, e, kütüphane ve
Ha, ne kütüphanesi, tarih tarih.
he, tarih ve müze.
Bak, resim ve e, tarih müzesi burası.
Müze.
İstersek arkadaşlar buradan değiştirebiliriz. Mesela restoran yapabiliyormuşuz.
Tarih yani.
Aa, restoran yeni gelmiş. Araba galerisi vardı burada. Burası restoran.
Oğlum ya, saniyesi var.
Evet ya, vakit geçmesi gerekiyor ya. Niye restoran yapsın ki?
Arkadaşlar bir de değiştirmemiz için vakit geçmesi lazım.
Arkadaşlar burası bence kalsın böyle. Burası güzel. Şimdi bakın restoran oldu. Bu arada buraya da e, silahçı gelmiş. Silah dükkanı gelmiş.
Aa. E direkt çantadan alıyor.
Bu ne? Aa, araba ehliyeti ne alaka oğlum? Oha.
<laughs>
Aa, burası, aa, burayı istediğimiz auto parts.
Lan ne yaptın ya?
O, oto malzemeler buradan alabiliyormuşuz. Böyle.
Ne güzel telefoncu vardı az önce.
Herhalde. Telefoncu. Buraya şey gelmiş. E, burası ne?
Ya telefon.
Brookhaven Shelter. Burası da çocuk bakım evi ne?
Shelter ne oğlum?
Dişçiye gelmiş.
Ha, dişçi. Ha, burası dişçi.
Dişçi vardı. Arkadaşlar burası hep şeydi, e, kapalıydı.
<clears throat>
Buraya çocuk bakım yuvası mı gelmiş? Ne olmuş artık? Öyle bir yer gelmiş.
Evet bak.
Burası neresi? Burası duş. İşte.
Burası çocuk bakım yeri. Yani evlat edinme yeri burası.
Ne alaka? Evlat edinme yerimiz.
Evet, evlat edinme yeri.
Burası, burası orası.
Orası ana sınıfı Aras.
Hayır yan.
Hayır, evlat edinmeydi orası.
Evet bak burası evlat edinme, burası ana sınıfı yan tarafı.
Evlat ediniyorsun bazen sürekli.
Burası kütüphane. Arkadaşlar bu arada hala o şey var mı? Ben burayı hiç bilmiyordum kitabı da. Burası. Ben buralara hep bakmıştım böyle gizemli bir şey var mı diye, kitap var. Neyse.
Başka güncelleme var mı?
Ee, bakalım oraya da başka bir güncelleme var mı diye. Arkadaşlar şey gelmiş. Ee, okula alarm sistemi gelmiş.
Ne?
Bakın. Okula yeni alarm sistemi gelmiş. Evet. Şu anda alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Okulu yaktık. Evet, okula böyle bir alarm sistemi gelmiş. Bir de şey arkadaşlar, ee, yeni evi tanıtacaktık. O da hemen gösterelim. Bu arada yeni araba gelmiş. İki, üç tane yeni araba gelmiş ya da iki tane, üç tane. Biri bu. Biri şöyle bir minibüs. Şöyle gidelim. Biri böyle bir minibüs gelmiş. Üç tane yeni araba gelmiş.
Aa bak çünkü senin sevdiğin araba işte.
Heh.
Yeni bir araba gelmiş.
Kelebek.
Şuradan bir arazi de alalım. Şu ev, ev alalım şuradan da ev göstererek. Bir de şöyle bir araba gelmiş. Şöyle minnak, güzel, hoş bir araba gelmiş.
B M W lan bu.
Yok be, B, B M W ne alaka oğlum? Bir de şey, e, e, Jeep gibi bir şey gelmiş. Evet, böyle bir Jeep gelmiş. Ben bunu çok beğendim, bu arabayı. E, bu arabayla eve giriş yapmak istiyorum ve evet, yeni evimize bakıyoruz şimdi. Bu arada bak be, göstermediğimiz güncelleme varsa belki o güncellemeyi de gösteririz. Yani Brookhaven'a bayağıdır girmiyorum ve hiçbir güncellemeyi takip edemiyorum. Evet, yeni evimiz geldi. Bundan önce de bir yeni evimiz vardı arkadaşlar. O da şu. Bu ev. Onu da belki sonra gösteririz.
Tövbe estağfurullah, bu ne?
Evet. Arkadaşlar bu evin amacı e, çok anlayamadım ben. Herhalde kıyamet günü sonrası böyle bir sığınak burası. Böyle bir yer yapmışlar. Bakın ya, araba patlamış.
Oğlum ev değil, cehennem yeri lan burası.
Cehennem azabı işte. Bak burası da kapısı.
Baba.
Arkadaşlar burası da herhalde kıyamet gününden sonraki kalmış bir sığınak burası. Bakın yan taraflarında acil kaçma kapısı var. Böyle kıyamet günü için böyle bir şey oldu falan. Burada bir kapı var. Buranın amacı ne hiçbir şekilde bilmiyorum. Burada böyle bahçe var. Küçük minnak. Burası e, barınma yerlerimiz. Burası mutfak. Burada insanlar yemek.
Şurada bir şey var. Dokunma yeri.
Evet, orayı göstereceğiz arkadaşlar. Orası küçük bir sığınak bir yer. Burası da insanlar ateş yakıyor. İşte ateş yakma falan.
Şurayı bir göstersene ya.
Burası da yatma yerleri. Burada uyuyorlar.
Üst kat da var.
Burası da acil durum kaçma yeri işte. Gösterdim. Üst, buradan yukarı çıkabiliyoruz. Böyle buradan tırmanıp böyle etrafı gözetleyebiliyoruz.
Ya da arkadan belki kaçabiliriz.
Evet, böyle işte arkaları falan gözetleyebiliyoruz böyle.
Abi bence burası zombi e,
Aynen, ilk başta ben de öyle düşündüm. Zombi istilası gibi burası. Şimdi en gizli bölmeye giriyoruz. Burası da bizim e, kıyamet gününde yaralananlar veya hastalananlar için iyileştirdiğimiz bir yer.
ve değiştirebiliyoruz da. Mesela bant
Mesela laboratuvar oluyor burası.
Laboratuvar yapın yani.
Bakın burada yıkanıyor insan. Sonra işte burası böyle kıyamet gününden sonraki yer.
Kaç kişi var lan şu an?
Saklama buzdolabı. İşte böyle bir yer. E, burası da böyle. Arkadaşlar e, evi tanıttık. Ev böyle bir. Aa, burası da kalmış. Burası da böyle böyle bir yer işte. Buranın amacını hiçbir şekilde bilmiyorum. Kamera var ama.
Kaç kişi var şu an?
Bilmiyorum. Ee, evet. Burası da böyle işte böylesine koyulmuş. Evet, akşam oluyor arkadaşlar. Şimdi aa, dur arabayı alalım.
Burası evin girişi. Ev bile değil burası. Cehennem azabı gibi bir yer. Kapıyı açak. Geri geri çıkak. Hızını arabanın elli beş yapacağım. Evet. Gidelim. Arkadaşlar buraya da yeni bir yer gelmiş. Burayı hiç görmedim ben. Bakın buraya küçük bir e, pastane gibi bir yer gelmiş. Burada böyle istediğimiz yemekleri pişirebiliyoruz. Hamburger. Aha şey bunun adı neydi? Öykü bunun adı neydi ya?
Waffle.
Waffle. Waffle var. Waffle yiyek biraz. Pancake var. Burada gizli bölme var. Aa, gizli bölme sayılmaz buradan. Ama saklanabilmek için bir yer bence burası. Neyse. Buradan çıkak. Hmm, başka. Burası böyle bir yer. Burası vardı zaten. Böyle. Apartman var. Sonra işte. Arkadaşlar şey bir tane daha evim, ev vardı. O, arabayı nereye koymuştuk? Şuradaydı. Ee, bir tane daha ev vardı arkadaşlar. O da güncellemede geldi. Bir önceki güncelleme. Bayağı eski değildi işte. Birkaç hafta önceki güncellemeydi o da. O evde var ya arkadaşlar çok güzel villa gibi bir ev. Şimdi onu almaya gidelim. Evi silek bu arada. Ev, evi silek evet. Aynı yeri bir daha alacağım. Evet şimdi arkadaşlar şu. Aa, ev zamanlayıcı bitmedi. Ya ev zamanlayıcı var. Brookhaven'a çok gıcık olurum. Ev zamanlayıcısı var. O zamana kadar Brookhaven'da dolaşacak. beş dakika bekleyeceğiz. beş dakikada bence Brookhaven'ı bitiririz. Ya kaşınıyor benim boynum. Kulaklık var boynumda. Evet. Herhalde göstereceğimiz daha başka güncelleme kalmadı. Yarısı, yani bütün güncellemeleri gösterdik herhalde. Belki Brookhaven'da sonradan bir gün gizemli yerlere, ama gizemli yerler çok şey o kadar da yani görmüşsünüzdür diğer YouTuber'lardan falan.
Nereden?
Ne, ne oynuyor? Evet şimdi e, evimize gidelim bari, inşallah olmuştur diyeceğim. Arkadaşlar o evi göstermek istiyorum ya. E, o bu evi arkadaşlar göstermek çok istiyorum. Ama işte zamanlayıcı. Neyse arkadaşlar belki de e, o evi de bir sonraki videomuzda gösteririz. Ya şimdi gösteremezsek.
Evet, video şey yapması var mı?
Neyse arkadaşlar, ee, büyük ihtimalle bir sonraki güncellemede gösteririz diye düşünüyorum. Bu sırada başka bir yer kaldı mı diye bakıyorum. Brookhaven mezarlığında da arkadaşlar sürekli bir yaratık var. Onu bilmeyen yoktur. Ben yine de göstereyim.
Ben bilmiyorum.
Bakın burada bir mezarlıkta böyle bir yer var. Buraya basınca ses geliyor. Belki denersiniz. Canavar sesi geliyor ve buranın hikayesi de var. Hikayesini de belki sonra bir sonraki bölümlerde anlatırım. Aslında sinemada bu bayağı açık. Arkadaşlar büyük ihtimalle bakayım. Aynen büyük ihtimalle yetişmeyecek. O yüzden kapanışa geçelim yavaş yavaş. God Ronaldo yazmışlar ya tabelaya. Evet.
Eve bir baksana, eve bir baksana.
Ne yaptın lan?
Arkadaşlar ee, bir bakalım. iki dakika var arkadaşlar. Biz en iyisi yavaş yavaş kapanışa geçelim. Bu arada bu caminin önünde kapanış yapmak istiyorum. Çünkü buranın da gizemi var ama bunu bir sonraki bölümlerde de anlatırız. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu evi de anlatmak çok isterdim ama maalesef e, yetişmedi.
Bir sonraki bölümde eğer like atarsanız bir sonraki bölümde tanıtırız.
Bir sonraki bölümde evet beş like. Bu arada arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Beş like. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünkü bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.